Evet, üç D A Y T Fizik Soru Bankası Işığın girişimi kırınımı üç numaralı testteyiz artık. Son test çocuklar, bitiriyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki gürültü önleyici kulaklıklar istenmeyen dış sesleri engellemek için tasarlanmıştır. Bu tip kulaklıkların dışa dönük yüzünde bulunan şurada bir mikrofon gürültüyü algılar. Ardından bir çip yardımıyla gürültüyü yok etmek için zıt gürültü oluşturur. Buna göre gürültü önleyici kulaklıklarda yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. Bakın bu dış ses ve anti ses üreten kulaklığın bu bölgesindeki bu dış sesle anti sese baktığınız zaman birbirlerinin ne yaptığını görüyorsunuz. Yıktıklarını görüyorsunuz. Yani yıkıcı girişim var. Hatırlayalım bir. Hani mesela ne oluyordu, bir dalga tepesiyle karşıdan gelen başka bir dalga tepesi varsa eğer bunlar yapıcı girişim yapıyorlardı. Hemen bir animasyonunu açalım isterseniz. Evet, açtım animasyonu. Bakın bir tane baş aşağı atma. Karşılıktan, karşıdan da bir tane baş aşağı atma geliyor. Birbirlerine doğru geliyorlar. Ve bunlar karşılaştıklarında titreşim yönleri aynı yönde olduğu için, aşağı doğru olduğu için yapıcı bir girişim oluşturuyorlar burada. Üst üste biniyorlar yani. Sonra birbirlerinden içip için, iç, <laughs> birbirlerinin içinden geçip ne yapıyorlar? Yollarına devam ediyorlar. Bir daha bakalım. Bu olaya ne diyorduk biz? Yapıcı girişim. Tabii bir de yıkıcı girişim var. Ona bakalım. Evet, şimdi bakın bir baş yukarı atmayla bir baş aşağı atma birbirlerine doğru geliyorlar. Simetrik iki atma bu. Genlikleri, dalga boyları, her şeyleri aynı. Karşılaşmaya başladıklarında biri yukarı doğru, diğeri de aşağı doğru titmeye çalıştı, titreşmeye çalıştığı için birbirlerini yıkıyorlar. Yıkıcı girişim diyorduk buna. Hop böyle dalga böyle bir küçülmeye başlıyor. Öyle bak ne oldu? Yok oldu. Bir anlık fıt hokus pokus yaptık. Yok oldular. Oysa ki o anlık bir görüntü çocuklar. Durdurdum. Tam işte beşinci saniyemde anlık görüntüm bu. Hiç dalga yok gibi. Biri diğerini ne yaptı? Yok etmiş oldu çünkü. Tabii ki bu anlık görüntüden sonra yollarına yine ne yapacaklar? Devam edecekler. Buna da ne diyorduk? Yıkıcı girişim. O zaman şimdi sorumuza geri dönebiliriz. Evet, biraz dandik çizdim ama burada ne göreceğim? Yapıcı girişim. Burada ise birbirlerini götürecekler. Yıkıcı girişim. Yıkıcı girişim. Evet, o zaman burada dış sesimi anti ses üreterek ne yapıyorum aslında? Yok ediyorum. Yani gürültüyü ortadan kaldırıyorum. Gürültü ve zıt gürültü yapıcı girişim oluşturmaz. Birbirlerini yıkıyorlar. Bakın simetrik biri yukarı doğru, diğeri de onun simetrisi aşağı doğru. Yıkıcı girişim var burada. Tamamen yok edilmesi için gürültüyle eşit şiddette zıt gürültü oluşturulur. Evet, şiddet dediğim şey şu genlik. Yani eğer biri böyleyken diğeri ne böyleyse bunlar karşılaştığında birbirini tamamen sönümleyemez. Bunun genliği yani şiddeti neyse diğerinin de şiddeti ne olmalı? Birebir aynı olursa ancak o zaman birbirlerini yok edebilirler. Bunu aldım. Gürültü ve zıt gürültü yıkıcı girişim oluşturur. Evet, zaten yukarıdaki bir numaralı önermenin tersi demiştik. iki ve üç Edirne'ymiş yanıtımız çocuklar. O zaman ikinci soruya geçtik. Çift yarıkta girişim deneyinde ışık kaynağı artı x yönünde şu tarafa doğru. Ekran ise, ekran nerede bu? Eksi x yönünde bir miktar hareket ettiriliyor. Buna göre girişim desenin, deneyinde merkezi aydınlık saçağın parlaklığı ve saçak genişliğinin değişimi hakkında ne söylenebilir? Şimdi saçak genişliğim lambda L bölü D N'di. Eğer ben bu ekranı nereye tarafa doğru? Ekran eksi x yönünde. Bu tarafa doğru eksi x yönünde hareket ettirirsem birazdan bu ekran ne olacak? Buralara bir yere gelecek. Birazdan buralara bir yere gelecek. Fark etmez. Yani sonuçta fanta ne oluyor? Yaklaşıyor. Fant ile ekran arasındaki şu dik uzaklığa ne diyorduk? Biz L diyorduk. Eğer L azalıyorsa saçak genişliğimde girişim deseni ne olacaktır? Azalacak. O zaman saçak genişliği azalır. Fıştık fıştık gitti. Peki ışık kaynağını artı x yönünde hareket ettirmem neyi sağlıyordu? Ekrana yaklaştırdığım için ışık kaynağının parlaklığım, yani aydınlık saçaklığın o ışık şiddeti parlaklığı ne oluyordu? Artıyordu. Artar azalır. Yanıt ne oldu? Bursa oldu. Yani bir lambayı ekrana, şu duvara yak-, ne kadar yaklaştırırsam o duvarda o kadar çok parlaklık olacaktır. O zaman geldik üçe. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçağın genişliği delta x'i. Biliyoruz, tamam. Delta x'i artırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir? Şimdi bir bu delta x neydi? Onu bir hatırlayalım. Delta x tek yarıkta kırınımda lambda L bölü omega n. Yani şurası yarık genişliği de hatırlarsınız. Ben delta x'i artırmak istiyorsam kullandığım ışığın dalga boyunu artırabilirim. Fant düzlemi ile ekran arasındaki şu dik uzaklığı L'yi ne yapabilirim? Artırabilirim. L bakın burasıydı. Unutmayalım. Başka yarık genişliği dediğim şu mesafe. Bu da omega. Bunu ne yapabilirim? Azaltabilirim. Ya da ortamın kırıcılık indisini azaltabilirim. Ama havadan daha ya da boşluktan daha küçük bir kırıcılık indisi olmadığı için bu ne oluyordu? Ölüyordu. Hani bu mesela başlangıçta cam olsaydı burası, su olsaydı bunun yerine havayı kullansaydım olurdu. Ama bu seçenek burada öldü. Işık kaynağının parlaklığı artırılmalı. Vallahi saçak genişliğinin bu parlaklık falan değiştirilmiyor. Sadece aydınlık saçakların parlaklığını artırırım. Işık kaynağının parlaklığını artırsam. Öldü. Ekran fant düzleminden uzaklaştırılmalı. Ekranı fant düzleminden uzaklaştırırsam L'yi artırmış olurum. Bu da delta X'in artmasını sağlar doğru orantılı olduğu için. Fant düzleminin yönünde, önündeki yeşil ışık filtresini alıp yerine beyaz, ne, ne beyazı ya? Şu beyazı okudum o sırada. Yerine mavi ışık filtresi koymak. Şimdi beyaz ışık Yeşil ışık filtresi sayesinde ne yapacak? Aslında beyaz ışık bütün renklerden oluşuyor. Fakat yeşil ışık filtresi sadece buradan buraya yeşil ışığın ulaşmasını sağlıyor ilk durumda. Eğer ben filtreyi mavi yaparsam artık mavi ışık geçecektir. Mavi ışığın dalga boyu yeşilden daha küçük olduğu için saçak genişliği ne olur? Dalga boyu azaldığında küçülür ki ben bunu istemiyorum. Artmasını istiyorum. Bu da yalanmış. Yanıt Bursa oldu. Geldik dörde. Çift yarıkta girişim deneyi düzeneğinde ışık kaynağının ürettiği ışığın dalga boyu lambda. Okey. Işık kaynağı ile fant düzlemi arasındaki uzaklık neresi? Şurası A. Ee, yarıklar arasındaki uzaklık şurası D. Ve fant düzlemi ile ekran arasındaki şu uzaklık da dik uzaklık L. Buna göre ekranda oluşan girişim desenindeki ardışık iki aydınlık çizgi arasındaki uzaklık bu neyin tanımıdır? Ardışık iki aydınlık çizgi ya da iki karanlık çizgi arasındaki mesafe saçak genişliğidir. Bu lambda L bölü D N ile bulunuyordu. Uzaklık bunların niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Bakıyorum buna bağlı dalga boyuna. Öldü. E, L'ye bağlı öldü. D'ye bağlı öldü. Lambda'ya bağlı dedik öldü. Geriye ne kaldı? Şu mesafe. A mesafesine bağlı değildir. A mesafesi arttığında sadece aydınlık saçaklar daha az aydınlık. E, A mesafesi küçüldüğünde yani fanta doğru yaklaştırdığım zaman ışık kaynağını o zaman da aydınlık ne olacaktır? Perdedeki artacaktır. Evet, beşinci soruya geldik. beşte diyor ki boş bir kabın içine yerleştirerek oluşturulan şekildeki Young deneyi düzeni yeşil ışık kaynağı ile aydınlatıldığında ekranda n tane girişim çizgisi oluşuyor. Ekranda oluşan girişim çizgi sayısının n'den fazla olmasını istiyormuşum. Bu sayının n'den fazla olmasını istiyorsam işlemlerden hangileri yapılabilir? Nasıl n'den fazla yapabilirim bunu? Saçak genişliğimi küçülterek çocuklar. Hani şöyle düşünün, bu bir ekmek olsun. Bu ekmeği pıtık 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 dört parçaya bölersem dört tane saçağım oluşur. Saçak genişliğimde işte ne olmuş olsun? Mesela burası saçak genişliği oldu, delta x. Eğer ben delta x'i küçültürsem şöyle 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 daha küçük parçalara bölersem gördüğünüz gibi delta x'i küçülttüm. Saçak sayım ne oldu? Artmış oldu. Tamam mı? O zaman bunu böyle düşünürsem benim saçak genişliğimi küçültmemin yolları neler? Saçak genişliğimin formülü neydi? Lambda L bölü D neydi? Bunu küçültmek istiyorsam dalga boyu daha küçük bir e, ışık kullanabilirim. Yeşil yerine yeşilden daha küçük dalga boyları kimde vardı? Mavide ve morda. Bunları kullanabilirim. Ya da L değerimi küçültebilirim. Yani fant ile ekran arasındaki şu uzaklığı küçültmek için ya ekranı buraya yaklaştırırım ya da fantı ekrana yaklaştırırım. Başka D dediğim iki yarık arasındaki şu dik uzaklığı ne yapabilirim?
Büyütebilirim. Burayı D'yi artırabilirim. O zaman saçak genişliğim azalır. Ya da ortamın kırıcılık indisini artırırım. Yani buraya ne koyarım? Şeffaf olan fakat kırılma indisi havanın ve boşluktan büyük olan başka bir malzeme koyarım. Yani ne koyarsam koyayım hava ve boşluktan daha büyük bir kırılma indisine sahipti bütün ortamlar. Kabı suyla doldursam olur. Işık kaynağı ile fant arasına cam levha yerleştirmek. Işık kaynağı ile fant arası. Bak diyor ki buraya yerleştir. Hatta şöyle gösterelim. Buraya gel. Cam yerleştir. Bir şey değişir mi? Hiçbir şey değişmez çocuklar. Cam ortamında ışık ilerler ilerler. Sonra tekrar havaya geldiği için bir değişiklik yaratmaz. Yani biz buranın ortamını değiştirmekle bir şey elde edemiyoruz. Değiştirmemiz gereken fant ile ekran arasında girişimin, kırınımın, kırınım deneyinde de kırınım olayının. Burada da girişim deneyi. Girişim ya da kırınım deneylerinde girişim ve kırınımın yaşandığı bölgenin kırıcılık indisiyle oynamam lazım. Yalan söylemişler. Yeşil ışık kaynağı yerine kırmızı mırmızı değil. Ne kullanacaktım? Mavi ya da mor kullanacaktım. Yalnız bir Adana oldu. Fıştık yaptık. Evet, altıncı soruya geldik. Şekil birdeki gibi tek yarıkta kırınım deneyinde perdede oluşan girişim çizgilerinin saçak genişliği delta x, merkezi aydınlık saçan konumunu ise A sıfırdır. Yarığın kenarında saydam olmayan bir cisim yerleştiriliyor. Yargılardan hangileri doğrudur? Artık öğrenmiştik. İkinci testte de böyle bir soruyla karşılaşmıştık hatırlarsanız. Normalde yarık genişliğim neresi? Şurası. Sonra ne oluyor bakın? Minikleşiyor. Minnaklaştı. E, delta x dediğim lambda L bölü omega n ise bu küçülüğü ise şurası delta x saçak genişliği ne olur artar. Azalır demiş. Buna yalan söylemiş. Fıçık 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 yaptık. Şimdi geldik A sıfırın yerine bakalım. A sıfır bakın tam şuradan ortada oluşuyordu. Hatta devam ettireyim şöyle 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 buraya kadar geleyim. Perdem burada olsaydı normal şartlarda burada olacaktı. Ama artık ne yaptım? Bakın yukarıya bir saydam madde ekledim. Işık burada kırınıma uğrayacak. Buranın orta noktasından geleceğim. Yani A sıfır ne oldu bakın aşağıya kaymış oldu. Az önce buradaydı. Şimdi burada. Aşağı kaydı. Yani bir yönde kaydı. Evet bu doğru. Bu yalan. Yalnız bir Adana oldu bu soruda. Yedinci soruya geldik. Çift yarıkta girişim deneyi düzeni kırmızı ve renkli ışıkla aydınlatıldığında Erkan üzerinde. Erkan şşt, üzerinde oluşan girişim deseni saçak genişliği delta x. Deney düzeninde iki değişiklik birlikte yapıldığında delta x'in değişmediği gözleniyor. Fıçı fıçı. Fıçı fıçı. Burası fıçı fıçı yapacağız. Şimdi bakıyorum lambda L bölü D N. Öyle iki şeyi değiştireceğim ki bu sabit kalacak. Değişikliklerden biri kırmızı renkli ışık kaynağı yerine kırmızı yerine yeşil renkli ışık kullanmak. Yeşil rengin dalga boyu neydi? Kırmızıdan küçüktü. O zaman dalga boyunu küçülttüm. Ha, bunu küçültmüşsem ya bunu artırmalıyım aynı oranda, ya D'yi aynı oranda küçültmeliyim ya da n kırıcılık indisini küçültmeliyim ama küçültemiyorum, tekrar ediyorum. Burası hava olduğu için havadan daha küçük bir n değeri yok.
Fant düzlemini ışık kaynağına yaklaştırmak. Fantı ışık kaynağına yaklaştırırsam şuraya doğru. Birazdan fant ne bileyim buralara bir yere gelirse o zaman şu bölgeye. Ne değişmiş olacaktır bakın. Fant ile ekran arasındaki şu dik uzaklık L dediğim değer büyümüş olacak. L'yi büyütmek olur. Alırım bunu. Ekranı fant düzlemine yaklaştırmak. Ekranı fant düzlemine yaklaştırırsam bu L'yi artırırken bu L'yi küçültecek bakın. Şurada olmadı, işime yaramadı. Işık kaynağının fant düzlemine yaklaştırması. Işık kaynağını fanta yaklaştırmak delta X'i değiştirmiyordu. Yaklaştırdığında ne olurdu? Aydınlık saçaklar daha aydınlık oluyordu. Yalnız bir Adana'ymış bu da. Ve son soru. Young deneyinde çift yarıkta girişim deneyi. Ekran üzerinde oluşan girişim deseni şekildeki gibidir. Aa, rengarenk gökkuşağı gibi bir şey görüyorum. Buna göre yargılarının hangileri doğru olabilir demiş. Bakın bu deneyde tek renk ışık kullansaydım, örneğin kırmızı renk, sadece kırmızı aydınlık saçaklar olduğunu görecektim. E, fakat burada farklı farklı renkler olduğunu görüyorum. Şimdi bu M E B kitabında beyaz ışığın e, çift yarıkta girişimi ya da tek yarıkta kırınımı anlatılmamış bu sene kitapta. iki yıl önceki miydi? iki bin on sekiz yılı. Evet, üç yıl önceki kitapta değiniyordu aslında. Bir onu göstermek istiyorum. üç yıl önceki kitapta bakın tek renk ışık kullandığımızda tüm saçaklar belirginken beyaz ışık kullanıldığında kırınım deneyinde sadece merkezi aydınlık saçak belirgin, diğerleri ise daha az parlaklıkta ve ki zaten kırınımda diğerleri daha az parlaklıkta oluyordu. Tek renk ışık kullansam ve renkli ve dar gözlemlenir. Yani neden? Aslında bakıyorsunuz buraya. Çünkü merkezi aydınlık saçak zaten kırınımda neydi? Diğer aydınlık saçakların iki katı genişlikteydi. Burada bakın tek beyaz rengi görürken yan taraflara doğru diğer renkleri de görmeye başlıyorum. Eğer girişim deneyinde beyaz ışık kullanırsam, tek yarıkta kırınım deneyinde beyaz ışıkta gözlemlediğimiz desenin benzerini deney üç dörtteki gibi çift yarıkta girişimde de gözlemleriz. Saçak genişlikleri tek yarıktaki desenin aksine birbirinin aynısı genişlikte oluyordu. Zaten bu tek renk ışık kullansam da böyleydi. Ortada yine beyaz bir renk oluşurken aydınlık bir saçak, kenarlara doğru belirgin ve renkli saçak gözlenmektedir. Yani e, yan taraflarda artık böyle bir saçakların rengi ne oluyor? Kaymaya başlıyor. Üst üste binen farklı renkler yüzünden. Bu da dalga boyunun farklı olması yüzünden kaynaklanıyor. Yani ben hatta şuraya da bakalım. Ha, evet, ona geri gelelim. Beyaz ışık kullandığımda işte kırmızı için, yeşil için, mavi için farklı farklı dalga boylarına sahip olduğundan e, saçak genişliği de bu renkler için farklıdır. Böylelikle bu saçak genişliğinin farklı olması da ekranda e, farklı bölgelerde farklı renk ışıkların üst üste çakışmasını gözlemlememizi sağlar. Bunlar da bazen işte şuradaki gibi magenta rengi olabilir, yani kırmızıyla mavi karışmıştır atıyorum. Ya da işte yeşille kırmızı denk geliyordur, sarı görünebilir. Ya da normal doğal sarıdır o vesaire.
Deneyde tek renkli ışık kayan bir kaynak kullanılmamış. Farklı renkler görüyorum. Deneyde beyaz ışık kullanılmıştır. Evet. Deneyde sadece ışık kaynağının şiddeti artırılırsa ekranda karanlık çizgilerin bulunduğu yerler falan değişmez. Çünkü şiddeti artırdığımda saçak genişliğim değişmedi ki. Ne değişecektir? Parlaklık daha böyle belirgin olacaktır. Parlaklık artacaktır. Bu da yalanmış. Yalnız iki ve testimizi bitirdik. Şimdi bitirmeden önce şu e, son bir kısmı şöyle bir kıyaslama yapmak istiyorum M E B kitabından yine iki bin on sekiz baskısı olan. Tek yarık ve çift yarıkta girişim olayları ya da kırınım, işte tek yarıkta kırınım, çift yarıkta girişimde e, farklılıklar ve ortak özellikleri bir kıyaslama yapmış. Parlaklığı değinirsek diyor. Tek yarıkta kırınımsa deneyim merkezi aydınlık saçağın en fazladır parlaklığı. Diğer aydınlık saçaklarınki ise uçlara doğru azalmaktadır. Çift yarıkta girişim deneyinde bütün aydınlık saçaklar aynı parlaklıktadır diyordu. Genişliğe bakarsak, yani saçak genişliğine, saçak aralığına, merkezi aydınlık saçağın ki diğerlerinin hemen hemen iki katı genişlikteydi. Çift yarıkta girişimde ise bütün aydınlık saçaklar aynı genişlikteydi. Dalga boyunun genişliği etkisi her ikisinde de dalga boyuyla doğru orantılıydı. Yani kırmızı ışık kullandığında daha geniş saçak aralığı, yeşil ışık kullandığında daha küçük saçak aralığı görüyorum. Evet, testimiz bitti bu da. Hadi bakalım Doppler'de görüşürüz. Hoşçakalın.